Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz 24 parça, 6 kişilik şık porselen yemek takımı, 2950 lira. 24 parça, 6 kişilik şafır yemek takımı, 2650 lira. 12 parça, kahve fincan takımı, 699 lira. Kristal, yuvarlak cam şekerlik, 100 lira. Altılı, cam ayaklı kase, 290 lira. 30 parça, 6 kişilik yemek takımı, 1200 lira. Döner, bıçak mutfak aleti tutucu düzenleyici, 210 lira. Kapaklı, büyük kapasiteli çok katmanlı tepsi, 127 lira. Karaca, 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 3100 lira. 24 parça, 6 kişilik çiçekli lüks, porselen yemek takımı, 2000 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 24 parça çiçekli modern, porselen yemek takımı, 2850 lira. Kadınlar için süper yumuşak tayt, 110 lira. Kapaklı, üçlü paslanmaz çelik, karıştırma kasa seti, 243 lira. Genişletilebilir, taşınabilir çanta, 130 lira. Yapımı dokuma meyve sepeti, 650 lira. Köşe, banyo depolama ünitesi, 1550 lira. Kütahya, porselen 24 parça, 6 kişilik yemek takımı, 1798 lira. Türk, kahve fincan takımı, 550 lira. Emsan, 7 parça tencere seti, 1980 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Krem, turuncu renkli 24 parça, 6 kişilik yemek takımı, 1699 lira. Erkekler için fermuar cepli, düğmeli kolsuz puf mont, 362 lira. Harf, nakışlı grafik bere, 65 lira. Çok yönlü ahşap yan masa, 350 lira. Metal, şasi dikiş makinesi, 766 lira. Yerden, tasarruflu katlanabilir çamaşır sepeti, 110 lira. Ki 3 yaş arası erkek çocuklar için, günlük 2 parça takım, 115 lira. Bohem, şık yorgan seti, 242 lira. Bayan, kareli desenli lastikli bel pantolon, 124 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim.
Fonksiyonlu elektrikli tencere, 296 lira. 2 adet, karbon çelik pişirmek ekmek tavası, 75 lira. Büyük, cam fırın tepsisi tanesi, 116 lira. Dikdörtgen, ne porselen fırın kabı, 240 lira. 3 adet, döner baharat kutusu seti, 348 lira. 6 kişilik, gri beyaz 24 parça yemek takımı, 1080 lira. Katlanabilir, giysi kurutma rafı, 228 lira. Çift kişilik gri bitki baskını nevresim takımı, 566 lira. Sevimli, karikatür tasarımlı yumuşak polar battaniye, 743 lira. Bayan, omuz askılı şık iş stili moda çanta, 216 lira. 6 parça, seramik kahve fincan takımı, 486 lira. Tefal, buharlı ütü 3 yıl garantili, 1399 lira. Kumtel, Laç mini fırın 20 litre, kapasiteli 3 yıl garantili, 1599 lira. 24 santim, boyutunda lava, metal döküm tencere, 1690 lira. Güral, porselen 24 parça 6 kişilik, yaldızlı yemek takımı, 2190 lira. Madame, Coco 24 parça yemek takımı, 2400 lira. 18 parça, lacivert desenli 6 kişilik porselen yemek takımı, 2559 lira. 6 adet, plastik dokuma depolama sepeti tanesi, 44 lira. 2 damperli, cam kapalı depolama dolabı, 746 lira. Şafır, yanmaz yapışmaz, 9 parça tencere seti, 1799 lira. Bayan, 3 adet taşlı kurdele süslü iç çamaşırı tanesi, 125 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 4 adet, pamuklu el havlusu tanesi, 73 lira. 8 parça, şeffaf plastik tatlı kaseleri, 135 lira. Ahşap, ayakkabı saklama dolabı, 635 lira. Salata, yemek hazırlığı, yiyecek saklama kabı, 320 lira. Duvara asılabilir simülasyon çiçek seti, 160 lira. Fırçalanmış, baskılı kapitone yorgan seti, 690 lira. 7 parça, şafır granit, tencere seti, 1299 lira. Tepsili, şık seramik atıştırmalık servis seti, 330 lira. 3 katmanlı, ahşap çeşni, rafı mini baharat standlı, 315 lira.
3 parça, taze çiçekli, yorgan seti, 715 lira. 3 adet, düz renkli, uyku seti, 165 lira. 6 adet, basit banyo, aksesuar seti, 210 lira. Alanlar için uygun, kapalı zemin köşe banyo dolabı, 399 lira. Paslanmaz, çelik elektrikli, su ısıtıcı, 315 lira. Banyo, yatak odası, duvar aynası, 224 lira. Aletleri için takım, çantası, 352 lira. Kalın, plastik yığın, tabure tanesi, 233 lira. 50 adet, dikdörtgen paketleme kutusu toplamı, 375 lira. Acar, altılı yemek kaşık, takımı, 290 lira. Emsan, 8 parça çelik tencere seti, 1899 lira. Bayan, yumuşak taban, yürüyüş spor ayakkabı, 315 lira. Pratik, sarımsak ezme doğrama rendeleme aparatı, 265 lira. 3 adet, katlanabilir saklama kutusu, 290 lira. La, tekli büyük boy salata kasesi, 165 lira. Mikrodalga ve difrizde kullanılabilen saklama kabı seti, 125 lira. Altılı, etiketli kare saklama kabı seti, 198 lira. Bayan, 6 adet basit düz külot, 340 lira. Kapaklı, çok amaçlı yuvarlak, plastik gıda kavanoz, 210 lira. 16 parça, paslanmaz çelik tencere tava seti, 3100 lira. 4-5-6-7 katmanlı, ayakkabı rafı, 380 lira. Çok amaçlı organize diş fırçalık düzenleyici, 149 lira. Çiçek, desenli kırlent kılıfları tanesi, 50 lira. 11 parça ahşap kaşık seti, 115 lira. Lavvera 6'lı su bardağı toplamı, 115 lira. Dönerli baharat rafı saklama kabı, 300 lira. Papatya 5 çift bayan çorap, 230 lira. Baskılı, mutfak halısı 80 x 200 santim boyutunda, 350 lira. Mutfak önlüğü tanesi, 65 lira. Granit döküm ve tava sahan seti, 250 lira. Nilüfer, altın yıldızlı çay seti, 225 lira. Taşınabilir, kömür ızgara fiyatı, 280 lira. Bayan kapşonlu bornoz, 180 lira. Bayan, pamuklu düğmeli pijama takımı, 235 lira. Emaye kızartma tenceresi, 410 lira. 7 parça, standlı baharat takımı, 180 lira. Philips toz torbasız elektrikli süpürge, 3 yıl garantili, 2100 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.